Hadi dojla, dojla hadi.
A, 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 ezik atamadın.
Hop, hayır, hop. Attım bu.
Atmışsın evet, benden sekmiş, tamam.
Bak hala atıyorum. Hala bak hala kaçırmıyorum.
Kaçamam ki.
Bak kaçırmıyorum. Hala kaçırmıyorum. Bak hala kaçırmıyorum.
Bir de kaçır Fera.
Tamam sen bana at. Ben eski Survivor Games'çilerdenim. Kaçarım ben.
<laughs>
Kaçtı vallahi kaçtı. <laughs> Merhaba videoma hoş geldin. Bugün yanımda
Aa dur, monitörüme sinek kondu.
Merhaba videoma hoş geldin. Bugün yeni bir yapı kapışmasıyla karşınızdayız. Yanımızda pembe kafalı
Yapabilirsin, gel buraya, yapacaksın. <laughs>
Merhaba videoma hoş geldin. Bugün yeni bir yapı kapı
Yakı, yakı kapışması. Bugün yakı kapışmasıyla birlikteyiz arkadaşlar. Yanımda tavuk kafalı, e, siyah sivitli.
Merhaba videoma hoş geldin. Bugün yeni bir yapı kapışmasıyla karşınızdayız. Yanımızda pembe saçlı, pembe saçlı değil, pembe kafalı.
<laughs>
Merhaba, videoma hoş geldin. Bugün yeni bir yapı kapışmasıyla karşınızdayız. Bugün yanımızda pembe şapkalı, pembe kıyafetli, pembe çoraplı, kahverengi saçlı, kahverengi gözlü ve bir aksolot var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Oo, ya, ya, vur, çok iyi yaptım.
Tebrik ediyorum. Helal olsun be.
Çok iyi yaptım gerçekten. Bu arada tek de giriş yaptık.
<laughs>
Haberiniz olsun. Ve şu an evet, ilk seferde ben girişlerimi genelde ilk sefer yaparım.
Evet evet. İlk, ilk denememiz buydu.
Ben de çünkü hataya yer olmaz. Ben ilk seferde yaparım yaparım.
Asla.
Mesela ilk seferde videoyu çekemezsem o video çekilmez. O, o bitti yani. Ne yapıyorsun?
Aynen öyle. Ben ben takılıyorum.
Ne yapıyorsun?
Tak, bak bana bana bak. Baktın mı? Hop.
Ne yapıyorsun? Oha! Bu yapı kapışmasında troll <laughs> yok. Yok.
İnanılmaz. Bu arada e, galiba ilk trollsüz yapı kapışmasındayım ben şu an.
Gerçekten. Yok. Yok. Yani yok ya. Bu...
Sana bir şey demem lazım.
Hı.
Yapı yapmayı bilmiyorum.
Ya ben de bilmiyorum. Çok sorun değil. Güzel, sorun yok.
<laughs>
Ben zaten video çeke çeke bir şekilde öğrenmeye çalıştık. Bu arada benim bir taktiğim var. Sana bunu başlamadan önce söyleyeceğim. Ee, bunu kimseye söylemem normalde.
Tamam söyle.
Bir yapının en önemli kuralı rastgele bloklar koymak.
Evet.
İyi duracağını düşündüğün tüm blokları koy. Bugünkü kitabımız ne onu biliyor musun? Biliyorsun ama bilmiyormuş gibi yap.
Bilmiyorum.
Hapishane.
Aa! Nasıl?
Aa, Allah Allah. Biz zaten bunu belirleyip otuz dakika boyunca hapishaneyi nasıl yapacağımızı çalışmadık, yapmadık, etmedik, tamamdır.
Bu arada nasıl yapacağız? <laughs>
V S'yi kazanan yerini belirler.
Tamam ben kazandım.
Al bunu. Hayır, hayır, gerçek V S.
Ya ben kazanmıştım. Tamam.
Lan Survivor. Survivor lan.
Ha, unutmuşum. Pardon, pardon, pardon. Bir şey yok. Ok vermemişsin bana. Neyse alayım.
Tamam al senin olsun.
Aldım. Tamam. Dur, ama bak ne yapıyorsun? Hile yapı... Neyse tamam bir şey yok. Kaçamıyorum. Çok heyecanlandım biliyor musun?
<laughs> Ya bu nasıl?
Nasıl ya?
Biz ne yapıyoruz?
Bilmiyorum ki. Öldüm.
Bu böyle bir video değildi galiba ama.
Oh nerede ya?
Burayı kes, burayı kes. <laughs> Arkadaşlar, ee, arkadaşlar yendim.
Ya hayır ya.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir kolay bir şekilde <laughs> yendim burada. Bakın gördüğünüz gibi bakın bende hiçbir ok, işareti, ok işareti yok.
Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi ben hiç ok saplanmamış.
<laughs> Şey çünkü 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 öldün.
Gördüğünüz gibi onda kaç tane ok var.
Öldün çünkü.
Ondan belli. Alakam da yoktur arkadaşlar. Ben de kazandığım için bu tarafı seçiyorum. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay. Kendine iyi bak.
Evet, evet.
Minecraft Jail. <laughs> Yani dur dur hangisini yapacağım karar vereceğim bir saniye. Arkadaşlar bu yani şey ee, bu fikir almak, bu çalmak, kopyalamak vesaire kesinlikle olabileceğini düşünmüyorum. Bu fikir almak böyle şeyler olabilir. Şöyle bir bakalım neler varmış neler yokmuş. Tamam ya, yaparız biz. Tamam. Ben anladım. Ben ne yapacağımı anladım. Tamamdır.
Birazcık destek almaktan bence zarar gelmez. Bunların hiçbiri kolay değil ki. Allah'ım yardım. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bakmadık. Şimdi bence bu gayet güzel bir taş. Birazcık büyük bir hapishane yapmamız gerektiği için şuradan şöyle biraz duvar çekelim. Bu arada ben gerçekten yapı yapma konusunda çok kötüyüm. Şu bunu kullanmayı bile bilmiyordum. Az önce birazcık öğrenmeye çalıştım ama gerçekten çok zor bence. Tamam, buradan şuraya kadar bir yapalım. Buralar biraz böyle oldu ama bir şey yok. Ya dediğim gibi ben daha ilk defa bugün kullanıyorum bu şeyi, baltayı. Çünkü ben kullanmayı gerçekten bilmiyordum bu zamana kadar. Şimdi böyle bir şey yaptık.
E, o zaman hapishanemizi yapmaya başlayalım. İlk önce hapishanemizin tabii ki en, en önemli kural. Hapishanede en önemli kural ne? Çabuk söyle, çabuk söyleyin. Bakın sizi bekliyorum. Yorumlara yazmanızı bekliyorum şu an. Bekliyorum, bekliyorum. Bekledim, tamamdır. Yazdınız e, yorumlara. Tabii ki hücreler. Önemli unsurumuz hücreler. Bak bu blok dışında hiçbir blokta hapishane yapamazsın. Ya bu yaparsa söyleyin, hani bir iddianız varsa belirtin, bilelim. Şimdi hapishane yapmak için ilk önce şöyle bir zemin hazırlamamız lazım. Büyük, uzun bir koridor düşünüyorum. Bu arada Çağla'ya kaç dakikamız olduğunu da söylemedim. Ben ne zaman bitirirsem o zaman biter. Bu yetmez. Bize daha büyük, daha daha fazla lazım. Daha büyük lazım. Yetmez. Şimdi bunun bir ortası var mı ona bir bakalım. Ee, hemen komutumuzla ortasını belirliyoruz. Bunun ortası iki blok. Bu şimdi iki blok olmayacak. Bu birincisi. Tamam mı? O yüzden bir tane daha ekliyoruz. Sonra tekrar kontrol ediyoruz aynı şekilde. Tamam, artık ortası var. Ortasını belirlemem lazım. Ortasını şu şekilde bir belirleyelim. Ortası burası hapishanemizin. Başlangıcı böyle. Şöyle sonuna kadar bir gidelim. Bakalım denk düşürebilecek miyiz? Rose. Hı hı hı. İyi mi? Yani bence yeterli. Çok da büyük olmasına gerek yok zaten.
Şimdi yerleri bence ne yapalım biliyor musunuz? Kafidir bence kırık taş. Kodeslere böyle ufak ufak tuvaletler falan yapabiliriz diye düşünüyorum. Taş. Evet. Hatta derin kayrak taşı bile kullanabiliriz bence. Böyle daha dark, böyle e, nasıl desem karanlık bir hava katar. Bu da bence daha tatlı olabilir. Burası parmaklıklar olsun. Diğer tarafları da duvar olarak yaparız. Hatta içeri bir köylü bile koyabiliriz bence. Bunu böyle kapatalım. Ama şuradan da bir kapı yapalım bence. Yani bazı hapishane iki kapılı olabilir arkadaşlar. Bu da e, gardiyanlar falan bakar eder, girer çıkar, bir şeyler yapar. Onun için yapalım onu da. Bir tane düğme alalım. Bu düğmeyi sadece gardiyanlar kullanabilir, yani ben.
Şimdi şurası bir kapı olacak. Buraya bir kapı yapmamız lazım ilk öncelikle. Hani bir çıkış, giriş, ediş. Şurası kapımız. Tamam. Şimdi şuradan itibaren demir kapılarla girişleri belirlemem lazım. Girişler önemli arkadaşlar. Giriş olmayan yerde aş olması ne? O ne ya? Giriş olmayan yerde doktor girmeyen eve güneş gir... Öyle bir şey vardı. Ben biliyorum öyle bir şeyin olduğunu. Siz şey yapmayın.
Bir şey diyeceğim, ben her tarafa bundan mı yapacağım? Bu çok zor olacak yalnız ya. Bence ben büyük hücreler yapayım bu arada. Yani büyük hücreler yapmak zamandan, her şeyden genel olarak bir tasarruf edebiliriz büyük hücreler yaparak. Mesela şöyle olsun. Tamam, şuradan bir girişimiz olsun. Şurası böyle büyük bir alan olsun. Umarım şu komut çalışır. Çalıştı, çok güzel. Yani mesela burası büyük bir hücre olsun ve blok aralıklarıyla belli yerlere böyle koyalım.
Three hours later.
Güzel duruyor aslında yani zaten bu altı blokluk demir boşluğu olduğu için hani bunu yapmamız lazım mecbur. Burası yine on iki blok yapacağız. Ya biz yapıyoruz bu sporu ya. Arkadaşlar bu arada hani yapı kapışmasında ne hangi temaları yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hani ben yorumlardan almaya çalışıyorum zaten. Hani sizin istediğiniz olsun. Allah, yanlışlıkla bir, bir bakış oldu ama bir şeyler yapmış ha. Hani gelişme var yani, yapıyor yani. Arkadaşlar hemen şu e, hücreleri hemen aynısını karşıda yapacağım.
Kazan koyalım. Kazan içine su koyalım. Bu bizim musluğumuz olsun. Su. Yani en ufak ayrıntıları bile düşünüyorum. Bir tane köylü koyalım. Zombi köylü bile koyabiliriz aslında. Neyse şimdilik bir tane köylümüz koyalım şuraya. Takılsın o burada. Yatak koyalım. Her mahkumun uyumaya ihtiyacı vardır. Beyaz koyuyorum yatağa. Onu da şöyle bir kenara koyalım. Tamam, şimdilik sen bu kadar şey yeter. Hoşça kal, ben gidiyorum. Bunun yanına bir tane daha kodes yapalım. En sonuna da bahçeyi yapacağım. Hatta şuraları da yapmak istiyorum. Bu kodesimiz biraz daha ufak olsun. Buraya da zombi köylü koymak istiyorum. Bu kötü bir insanmış. O yüzden bunun kodesini ufak yapacağım. Ve zombi köylü yani. O yüzden çok da bir önemi olmasın. Yani o kadar kötü ki zombi yapıyorum onu. Yerleri de muhtemelen full böyle siyah ya da işte böyle e, yine kırık taş gibi bir taş yaparım diğer tarafları. Tamam. Mesela yemekhane bile yapabilirim aslında. Bak şuraları full kodes yapsam diğer yerlere yemekhane vesaire gibi gibi şeyler yapabilirim bence. Şurayı full koskocaman bir kodes yapabilirim. Böyle yataklı mataklı. O daha da güzel olabilir. Aynen. Burası full yataklı bir yer olabilir. Bence buraları parmaklıklarla döşeyebiliriz ki böyle e, güvenlikli, gizli olsun. Hatta dışarıya gardiyanlar falan.
Ceylan.
Anam çok.
Ay ödümü kopardın, öyle giriş mi yapılır Yiğit ya?
<laughs>
Yapım anlatırken gerçekten ödüm koptu. Alta battım korkudan.
Bu tepki tanıdık geldi mi arkadaşlar? Neyse ee, bana gelmedi.
Bana gelmedi.
Ne yaptın?
Yapmaya çalışıyorum bir şeyler. Ya neden bunu seçtik ya? Ben çok zorlanıyorum. Ama yapıyorum ya bir şekilde.
Nasıl zorlanıyorsun? Yapmışsındır ya sen. Yaptın mı? Ne yaptın?
Ya yapıyorum. Daha bitmedi.
Ne yaptın? Ne yaptın yani? Neden süre ben ne zaman bitirsem öyle yani.
Ee, kodes yapıyorum şu anda.
Ben, ben, ben bitirdiğim zaman süre bitiyor.
Niye, ben insan değil miyim?
Süre belirlemedik. Bizim süre belirlemediğimiz yapı kapışmalarında ben ne zaman bitirirsem o zaman biter.
Ee, benim daha var ya. Sende nasıl gidiyor?
Ben var ya müthiş yapıyorum ya. Ben müthiş yani. Mü mükemmel yani. Hani
Kaçta kaçı bitti şu an peki? Hani bir yüzde kaçı bitti?
yüzde beşi.
<chuckles> Benim de bir yüzde beşi onu bitmiştir.
Niye, gayet iyi değil mi?
Gayet iyi bu arada da. Ben böyle garip garip tasarımlar deniyorum.
Tamam işte.
Kodesler yapıyorlar.
Ha sen sen benim taktiği deniyorsun. Bu şey rastgele blok koy. Bak ben sana ciddi, ciddiyim bak.
Ha, rastgele bir şeyler yapmaya
Güzel durabileceğini düşündüğün tüm blokları koy. Ben şey bu Udemy'den ders al. Neyse ben bahçemi, bahçemi de bitirdim.
Anlamadım. Bir sıkıntı mı var?
Hücremi de bitirdim. Şimdi şöyle ye, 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 yemek yemekhaneye geçeyim şöyle.
Ben daha bahçemi bitirmedim. Ne ara yaptın ya? Oha!
Bu arada internetten bakmıyorsun değil mi?
Ben daha yemekhaneyle bahçe yapmadım. İnternetten asla bakmadım.
Ben de bakmadım.
Hiçbir şekilde bakmadım.
İkimiz de bakmadıysak bence iyi bir oyuncuyuz yani.
Bence de tamamen kendi hayal gücüm.
İyi, iyi, iyi oyuncu kuralları. İnternetten bakma.
<chuckles> Yani sen baktıysan bilemem de.
Komik miydi?
Sen pek iyi bir oyuncu değilsin çünkü.
Ne?
Şaka vallahi şaka. Ne olur beni linçlemeyin, şaka yaptım arkadaşlar.
Yalnız bana böyle şeyler diyenler olsa troll oluyor.
Bak vallahi şaka yaptım ya. Şaka, sen iyi bir oyuncusun gayet.
Ya benim trollerim artık eğlenceli olmamaya başladı. Anlıyorsunuz.
E, e, mal <chuckles> ya dur bunu kes. <chuckles>
Arkadaşlar var mı öyle yani yapı kapışmasında bana meydan okuyacak YouTuber'ları bekliyorum. Kafes <laughs> dövüşü yapalım.
Yapı kapışmasına meydan okuyacak.
He.
Ben korkuyorum ya gerçekten. Ben bu arada seninle V S atmayı da sevmiyorum. Çünkü ben hani gerçekten yapı konusunda kötüyüm. Ben arkadaşlar bu arada hani yapı ve böyle sanatla alakalı her şeyde çok kötüyüm.
Ha sende yaratıcılık yok yani.
Yani resim derslerini de hiç sevmezdim. Ben de yok. Gerçekten yok. Hiç yaratıcı bir insan değilimdir.
He sen şu el işi ödevlerini annene yaptıran kişilerdensin.
Ben el işi ödevlerini ya, direkt annemi de bırak yapmayan kişilerim. O gün okula gitmem.
Ha ben tam ben anneme yaptırıyorum en azından.
Ben Ben teknoloji tasarım dersinden kalıyordum az kalsın.
<laughs> No.
yedinci sekizinci sınıfta. Gerçekten şaka yapmıyorum. Keşke şaka olsa.
Teknoloji tasarım ne demek ki ben onu bilmiyorum. Ha?
Karton marton kesiyorsun.
Tamam işte. <laughs> Evet bunu ben onu anneme yaptırıyordum.
Karton kesiyorum falan işte ha.
Evet ben onu anneme yaptırıyordum.
Sen dersi bilmiyorsun yani.
Ya o, o yap o yap.
Bir de o kadar annen yapıyor ki.
Ben dersi bil ben dersi bilmiyorum.
Annesi yapmış her şeyi. Bir de bana laf eder. Ben en azından deniyordum. Ama kartonları işte hep böyle yamuk yumuk kesiyordum falan.
Şimdi annem seni yapı kapışmasında yener bu arada da.
<chuckles> Yener bu arada gerçekten beni.
Ne sanatları mı kapıştırıyoruz o zaman? Ne yapıyoruz?
Kapıştıramıyoruz. Bende yok çünkü.
Bu da üzücü oldu bir tık.
Bende olmayan şeyi nasıl karıştırabilirim? En azından, en azından kendimi biliyorum.
Üzücü oldu bir tık ama. E bir de bilmeyenler var diyorsun yani.
Aynen öyle. Bak boş sana şey yapmıyorum. Ara sıra böyle şakasına takılıyorum. Yeneceğim seni, yeneceğim seni diye ama yenebilirim bu arada. O kadar da gömdüm kendimi ama yine de bir şeylerin farkındayım. Anlatabiliyor muyum?
Yo yenemezsin.
Burası büyük olduğu için bunu iki kapılı yapmak istiyorum.
Çalıyorum bu arada. Seni dinleyerek şu an fikirlerini çalıyorum.
Bence çalarsın zaten.
Oo.
Çok kritik.
Tamam sen yapmaya devam et ben. Arkadaşlar tamam, e, Çağla Kenan'ın kafasını karıştırdık başarılı bir şekilde. Şimdi kafası karıştığına göre artık yapamayacak. Yapamayacağı için de biz iyi olacağız. Biz iyi olacağımız için de yani e, evet. <laughs> Biz iyi olacağımız için de yeneceğiz. Gayet iyi bir şekilde yapımızı yapmaya devam ediyoruz. Bence bak şuraya ufak tefek detaylar yakışır biliyor musunuz? He, bizim taktiği deniyorum ben. Rastgele bloklar koymayı deniyoruz yine, bakalım nasıl olacak. Ya bizim yaptığımız merdivenler bile bir başka yani, anlayabiliyor musunuz? Var mı arkadaşlar bu arada meydan okuyacak bir yapı kapışmasında?
Buraya bence yemekhane yapalım. Benim naçizane fikrim burası yemekhane olmalı. Şuradan da dışarısına şöyle burayı da bahçe yaparız. Yani böyle tam kodesleri çok büyük yapmadık ama bence o kadar da kötü olmadı. Şunu kırarak gireceğim. Buraya köylüler koyarız. Yatak. Burası siyah yatak olsun. İç kararsın. İçleri kararsın. Şurada yataklar yapabilirim bence. Böyle ranza gibi olsun. Nasıl çıktıklarının hiçbir önemi yok bu arada. Onu da onlar düşünüversin. Ben Yiğit'i manipüle ettim. Aslında hala kazanabilme şansımız var bu yüzden. Şöyle olsun. Aynen böyle kırmızı yapalım. Bunları birazcık fazla koyalım diyorum ben. Tuvalet için huni kullanalım. Ama hunileri nereye koysak? Hunileri de buraya koyalım. Ne yapalım?
Evet, sonunda merdivenimizi bitirdik. Şimdi şöyle en dibe kadar bir basamak çekmek istiyorum. Ne yapacağımı anlayacaksınız. Basamağımızı çekelim. Tamam şimdi bu... Oha bu bir dakika, bu biraz uçağa benzedi. Bu, bu ne? Bu ne ya? Bu bir şeye benzedi. Bu uçağa mı benzedi? Bu kuş, e, kelebek, bu ne? Tuzak, kaleme benzedi. Bu tramboline benzedi. Bir şeye benzedi. Tamam, e, ben şu koruma demirlerini yapayım bir de. Koruma demirleri önemli şimdi. İnsanlar düşer müşer sonra başımıza kalır, aman diyeyim. Daha bu arada ya çok yavaş ilerliyoruz. Daha bu şeyi yapmadık. E, bahçeyi yapmadık. Bahçe önemli.
Tamam, karşıyı böyle yemekhane yapalım diyorum ama yemekhaneyi nasıl yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Şimdi yemekhane için merdiven <laughs> gerekiyor. Koltuk gerekiyor. Arkadaş olanlar da burada yemek yesin. Böyle çit koyalım. Umarım bu arada erken bitirmez tavuk. Çünkü erken bitirirse birazcık sıkıntıya düşeriz. Daha bahçemiz yok. Şimdi buraları birazcık şunlarla dolduralım. Bence gayet güzel oldu burası. İsteyen herkes buradan istediği yemeği alsın. Şurası iki güvenliği olsun. Evet, mantıklı.
Merhaba.
Aa, bak yapma işte. Bunu bana yapma ya. Hani tamam, öleyim mi istiyorsun kalp krizinden?
Ay estağfurullah estağfurullah.
Burada insanlarla konuşuyorum.
Ya bu hapishane yapmak ne kadar zor. Çok zorlandım ya. Bu seni trolleyeyim ya ben. Olmaz böyle ya valla.
Hayır olmaz.
Ya
Ben de şu an saçmalıyorum biraz.
troll çok eğlenceliydi. Niye böyle oldu? Ben niye böyle bir şey giriştim ki?
Hayır, hiç eğlenceli değildi. Haberin olsun.
Gayet gayet eğlenceliydi.
Ufak bir bilgi.
Sen eğlenmiyordun. Hayır. Ben eğleniyordum.
Bak senin eğlendiğin şeyler genel olarak eğlenceli olmuyor. Hani ben eğlenmeyince
Bu arada bak böyle izleyiciler hep yorumlardan söylüyor sana kim kazandı sizce diye. Acaba böyle bir anket manket mi açsak? He. Açmayalım tamam.
Olabilir. Evet, mantıklı.
Tamam açmayalım.
Hayır hayır mantıklı. Bence mantıklı çünkü hani kimin kazandığı asla belli değil.
O zaman videonun sonunda YouTube anketi kullanalım. Sağ üstte böyle fıtık fıtık bir şeyler fırlıyor ya.
Olur ama arkadaşlar lütfen.
<laughs> Ya da Çağla diyenler videoyu paylaşsın. Ben diyenler videoyu like atsın.
Aynen, aynen. Daha kolay yapsaydın senin yorumunu.
Oldu ya.
Arkadaşlar ama lütfen, eee, adil olalım ya, rica ediyorum. Hani sırf Yiğit'i çok seviyorsunuz diye be-, beni de şey yapmayın, reddetmeyin.
Şurayı bir yapalım bak. Ben şu an hemen yukarılarda bir hücre çekeceğim. Siz burayı büyük ihtimalle görmezseniz fıçık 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 yapacağım. Ee, yukarılarda hücre olacak. Bak izleyin tamam mı şimdi? Fıçık fıçık yapacağım ve yukarılarda hücre olacak arkadaşlar. Aşağıda olan şeyin aynısını yukarı taşıyacağım sadece. Ve sonra güzel duracak ve burası bitecek artık. Yemekhane ve e, bahçe yapacağız. O kadar, başka bir şey de yapmayı düşünmüyorum. Zaten yeter, daha ne yapacağız? Bu yeter öyle bence. Bu yeter. Mesela bu Çağla Keylan'a bu yeter. Bunu görse o zaten o tam puan verir. Güzel yaptık çünkü. O zaman fışık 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 uçuk alev efekti hop hop hop. Fışık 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 Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi üst katta da şimdi e, hücrelerimiz hazır. Şimdi ben bir hücreleri yaparken pratik bir çözüm düşündüm. Şimdi bunları için koymak, içini doldurmak falan uzun sürer. Arkadaşlar yapı kurallarının bir tekniği de böyle detaylı bir şey varsa, hani bir şeyin detaylı içini yapman, yapmak gerekiyorsa genellikle hani çok uğraşmamak için siyah blok koyarlar. Yani içi varmış gibi düşünürsün. Yani design olsun, maksat tasarım olsun diye. Hani bunun zaten de içi kullanılmayacağı için bence siyah yün koyarak hani şu şekilde şöyle yaparız. Belki bunu Keylan, Meylan, Heylan, Seylan kabul etmez. Ama maksat hani bir şey deriz. Burası inşaatta deriz o kabul etmezse de, ama bence böyle de güzel duruyor. Güzel bence, hani açılmadı deriz, bir şey deriz. Böyle yapalım. Çünkü gerçekten çok zorlayacak. Biz artık vaktimizi yemekhaneye, bahçeye, mahçeye, zartı zurta ayırmamız lazım. Vakit vaktimizi kaybetmeyelim. Ama bence hücre alanımız artık tamamen hazır. Gördüğünüz gibi bence çok güzel bir hücre alanı. Böyle buradan giriyorsun, oraya gidiyorsun, zartı zurtu her şeyi var. Şimdi yapmamız gereken şeyler yemekhane. Bakın yemekhane ve bahçe yapacağız, bence o kadar yeterli. Buraya tam güvenlikli bir çıkış koyacağım. Gerçekten hapishane olduğu belli olsun. Mesela buradan geçtik. Ee, sonra buradan geçtik vesaire vesaire. Tam güvenlikli bir hapishane yapalım. Oldu. Bak kafası karışan buradan çıkamaz ha, ben size söyleyeyim. Bak kafası karışan çıkamaz. Vallahi çıkamaz.
Buradan şöyle bir sınır çizelim. Çünkü yani benim izlediğim dizilerde hapishaneler genelde böyle oluyor arkadaşlar. Yani ya da ben yanlış diziler izledim. Böyle parmaklıklar olur diğer hücrelerin arasında. Tamam, bu kadar kafi bir parmaklık bence yeter. Buradan da zıplamasınlar ya gerçekten. Bunların arkadaşı yok. Bunlar hep tekte oturuyor. Bunlar böyle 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 takılsınlar. Cam kenarına şöyle koltuklar koyalım. Bazıları ikili olsun hadi. Açık alan gayet. Demir kapı koyalım. Gardiyanlar içeri girsin çıksın. Bu demir kapıdan inşallah başkaları geçmez. Geçemez diye düşünmekteyim. Biraz garip duruyor farkındayım ama. Bir şey yok. Tamam, buraya girdik. Yemekhanemiz de okey. Ha, içerilere köylü koymamız şart bir de bizim, değil mi? Öyle bir muhabbetimiz var. Tamam. Buralara he, barışçılda olduğumuz için koyamıyormuş. Tamam tamam, sorun değil. Buraya üç, altı, dokuz, on iki tane köylü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, tek tek saydım. Birazcık hani camları falan sıkılır şurada. Kitaplık olsun. Burası kapalı olsun. Burada o kadar kötü bir insan varmış ki. Hani çok büyük bir kötülük yapmış. Arkadaşının elmaslarını çalıp kaçmış gibi. Sen hiçbir şey hak etmiyorsun. O yüzden seni buraya koydum. Buranın yukarısını da kapatmamız lazım. Tamamdır. Burayı da kapattık. Ya buranın kapalı olma sebebi yani hapishanenin içi burası. Burası da havalandırma bölümü. Böyle gardiyan eşliğinde havalandırma bölümüne çıkabiliyoruz. Burada çok yukarıyı kapatmamama sebebim arkadaşlar buradan havalandırma bölümü olması. Havanın bir yerden gelmesi lazım yani çünkü. Tatlı oldu ya bence. Hatta ufak şimdi buraları şöyle magma bloğu yaparsak bence tatlı olabilir arkadaşlar. Burayı yapmayalım ki ayağımız yanmasın. Kenarlarına yaptık böyle sadece. Bunun da kenarlarına aynı şekilde. Buna bir çıkış giriş bile yapmadık. Çünkü bu hak etmiyormuş. O yüzden senin girişini de kapatıyorum. Bunları tabii ki de açıklayacağız. Çünkü Yiğit soracak bana.
Neyse arkadaşlar bahçemizin kulelerini yapalım. Ya güvenlik önemli. Bizim hapishanemizde güvenlik önemli. Sadece bahçeyi yapıp bırakırsak yani önüne gelen buradan kaçar da girer de. Gerçi şuradan tam kaçıp. Orada şuradan kaçar ki zaten, bu ne? Oradan kaçabilirler. Bu bir sorun değil. Kaçsınlar. Orayı kapatacağız ama hapishanemiz böyle açılır mı zaten? Kule olduğu için de e, haliyle büyük olacak. Tamam, şimdi bunlara da bir çit koyalım dışına. Sonra buraya bir odun ko- odun koyalım. Burası sanki okçu kulesi gibi. Kafasına bir çatı yaptık mı? Tamam. Ya arkadaşlar çapraz kule mi olur ya? Biz bunu düz yapalım. Boş verin. <laughs> Boş verin. Zaten e, rastgele bloklar koyduğumuz için her türlü güzel olacak. Böyle yaptık. Alın. Mis gibi kule. Vallahi mis gibi kule. Bak kendim yaptım diye söylemiyorum ama bir tane blokta fazla kaçmış. Hiç sorun değil bakın. Hop tamam. Dünyanın en iyi kulesini yaptık.
İlk ben gelebilir miyim?
İlk, tamam ilk sen gel.
Oo, bir şey diyeyim mi? Çok güzel yapmışsın sen.
Ya işte yani gördüğün gibi şimdi gel.
Gerçekten çok güzel yapmışsın buraları. Ben daha basit kaçmışım senin yanında.
Evet. İşte biraz yüzden zaman çok burada çok zaman kaybettim ben. Bayağı zaman. Benim tüm zamanım buraya gitti zaten.
Buralar harika, çok güzel olmuş bence.
Objektif, objektif mi bakacaksın?
Evet. Yani V S atmıyormuşuz gibi aynı. Hani normal bir şekilde görsem yine beğenirdim.
<laughs>
Ne oldu?
Objektif bakacak.
Ağlıyor musun?
Evet, objektif bakarak bir yorum yapar mısın şuraya? Mesela sadece buraya.
Ben gerçekten burayı çok beğendim. Bak yemin ettim. Çok güzel olmuş. Sadece içleri boş. Ona da bir şey demeyeceğim. Çünkü çok uğraşmışsın belli.
Ben seninkini çok merak ediyorum bu arada. Neyse gel. Tamam.
Benimki seninkine göre şurası olarak çok kötü.
Hücre alanımız burasıydı. Şimdi böyle burası bu arada bak güvenlikli iki kapı var. Mesela geçtin.
Bende de öyle.
Çaldın.
Ne ara?
Çaldın.
Aa, bak buralar da güzel olmuş. Bir şey diyeyim mi?
Şimdi buraya, burası zaman yetmeyen yer.
Sen gerçekten çok iyi yapmışsın.
Şurası zaman yetmeyen yer.
Tamam.
Burası da bahçemiz. Burası da yine güvenlikli.
Buraya bakıyorum.
Böyle uzun bir koridorumuz var bahçeye gitmek için.
Bak koridorlar falan çok iyi olmuş da bahçeyi beğenmedim ben.
Ya bahçeyi ben de beğenmedim.
Bahçe şey olmuş.
<laughs> Bahçeyi ben de beğenmedim.
Şu yüzden beğenmedim. Neden biliyor musun? Okul bahçesi gibi yapmışsın. Hapishane bahçeleri böyle hiç mi dizi izlemedin?
Yok izlemedim. Ya bu arada ben bak ben de objektif kullanayım ama sen de göz, gaz göz yaşı atarak espri yapacak mısın?
Ben izledim. Hapishaneler böyle olmaz. Ee, yapacağım. Yapacağım da bak şöyle.
Tamam, objektif söylüyorum, benim gerçekten bahçem çok kötü ya.
Evet, bahçeni ben de beğenmedim.
Ama kulem var, nasıl?
Bak bu falan güzel olmuş. Kulen güzel olmuş. İçerisi yani muazzam. Gerçekten çok beğendim.
<laughs> Bu arada ilk defa objektif bir yorum alıyorum.
Ama burası
İlk defa yapı kapışmasında çirkeflik yapmayan biri var.
burası eh, olmamış.
Çirkeflik yapmıyor.
<chuckles>
<clears throat> Evet efendim. Evet dinliyorum.
Bir tek burasını beğenmedim. Onun dışında şu kuleden tut içerisi çok iyi.
Evet ben de burayı beğenmedim. Aynen.
Bir de şu koridorlar çok iyi olmuş. Ben basite kaçmışım senin yanında.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yok estağfurullah, ben basite kaçmışım.
<chuckles>
Hayır hayır ben basite kaçmışım. Evet büyük an geldi.
Tamam.
Çağla Keylan'ı merak ediyor musunuz arkadaşlar? Geliyorum bak.
Gel gel.
Ve Çağla Keylan'ın yaptığı hapishane.
Şu içeriden başlayacağız.
Benimki ama gerçekten seninkinin yanında çok basit. Geldin mi?
Bu ne? Arkadaşımın hapishanesinden kaçmaya çalıştım demiş. <clears throat> Evet geldim.
Ne diyorsun ya? Gel buradan içeri giriyoruz. Benimki gerçekten yani seninkinin yanında çok basit.
Vay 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 vay.
Yani burada koğuşlar var.
Ama yaratıcı bak, villager koymuşsun.
Evet yani bak buradaki bu çok kötü bir insan. Arkadaşların elmasını çalmış, buna kapı bile yapmadım.
Ya kapı yok, bu çıkmıyor.
Kötü. Gidemiyor bir de buradan. Bu çıkmıyor.
Bu, mesela bu, bak bu, bunun çıkması gerekiyorsa böyle şey kazma getiriyorlar.
Bu burada mahkum.
Kazıp öyle <laughs> çıkartıyorlar adamı.
Yok çıkmayacak bu. Bu müebbet demiş.
Sen yemekhaneyle hapishaneyi birleştirmişsin.
Bunlar Evet ben yemekhanemi hapishaneyi birleştirdim. Bak burada yemekler falan var.
Peki bu kitap okuyabiliyor mesela. Diğerleri kitap okuyamıyor hapishanede. Bu niye? Bu mühendis mi?
Hayır bak. Yo bunlar da okuyabiliyor. Görmedin mi? Bak burada kitap, kitaphane ya kütüphane var.
Ha, bunlar az okuyabiliyor. Bunlar kalabalık olmasına rağmen daha az okuyor. Bu az kişi olmasına rağmen daha fazla okuyor.
Evet. Evet neden biliyor musun?
Bir de bu adamlar kazandan mı su içiyor inek gibi <laughs> yapıyor böyle.
Bu öğretmen. Hayır o tuvalet.
Ya.
O ağzını yüzünü yıkıyor orada.
Ha, ha.
Anladın mı? Yemekhanede zaten her ihtiyaçları var. Burada orası tuvalet değil. Burası mesela su yeri. Bak buraya yemekler koydum.
Ya bu arada zaman çok şeydi ya.
Yani
Ben çok yani tek bir yere detay, tek bir yere odaklandığım için yemekhane falan yapamadım. Bahçeyi de güzel yapamadım.
Evet olsun olsun. Ben böyle iki tane villager koydum buraya. Yemekler koydum. Çeşit çeşit yemek koydum. Bak yani meyvelerine kadar düşündüm. Ee, o yüzden böyle bir şey yaptım.
Evet bu arada meyve sebze de var şöyle şunlarda da diyelim.
Evet evet. Bunlar var. Bu burayı büyük bir koğuş yaptım.
Bak burada lav bloklarını koymasan daha güzel olurmuş.
Evet canım sıkıldı.
E, canın sıkıldıysa tamam.
Neyse.
Yani buradan
Burası hava alma alanı. Burası da iki güvenlikli ama koridoru yok seninki gibi. Burayı böyle yapma sebebim yani izlediğim filmlerde hep, e, bö-
Ya bak bu hep oluyor ama niye oluyor bilmiyorum <laughs> bak. Bu...
Ben de bilmiyorum. <chuckles> Koğuşların şeyleri, alanları farklı olduğu için galiba. Bu içeridekiler farklı, dışarıdakiler farklı koğuşa ait oluyor. Hem lavla hem demir şeyleriyle kapladım. Ama gerçekten açık söyleyeyim, ben seninkini daha çok beğendim.
<laughs> Ağlayacağım şimdi bak biraz da böyle dersen.
<chuckles> Bu şey.
Etrafta lavlar var, tamam mı? Etrafta lavlar var.
Bu bak anlatayım mı sana?
Tamam.
Buraya zaten sadece bunun çıkışı yok. Sadece girişi var. Sebebi de şu. Gardiyan geldi. Nereden girecek? Buradan. Genel olarak yani ben beğendim ikimizinkini de. Seninki yapı olarak daha güzel. Ben biraz daha detay kattım sadece.
Tamam arkadaşlar, o zaman e, siz de şöyle bir dışarıdan böyle bir bakın, içeriden bakın, siz de gördünüz. Hangimizin yapısı daha iyiyse hem yorumları <laughs> ama o yorumlar önemli şimdi.
<chuckles> Evet.
Arkadaşlar yorumlara şey yazın, analizlerinizi yazın. Hani şunun şurası daha iyi, bunun burası daha iyi, bu böyle olabilirmiş diye yorumlara bırakabilirsiniz. Orada videoyu beğendiyseniz de bir like tuşuna basın böyle. Yani like tuşuna basmak bedava yani şimdi onun yüzden diyorum. Like tuşuna basmak bedava. Cebimden hiç para çıkmıyor. Abone de olursa o. Ya zaten abone olmuşsundur, onu bile söylemiyorum.
Aynen öyle.
Sağ üstten, aşağıdan, yukarıdan bir yerden de belki oylama açmışımdır. O zaman bir şeyin zamanı geldi. Tık tık.
Vav çiki vav vav. Aşkım bana söyler. Mav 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 bak atıyor kalbim. Küçük küçük kuva. Hiç durmayacak. Küçük küçük kuva. Ben seviyorum. Oley.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.